Merhaba, size bir soru sorabilir miyim? Mültecilerden rahatsız mısınız?
Yani olduğu kadar diyelim.
Neden rahatsızsınız?
Yani kendi ülkelerini bıraktıkları için diyebiliriz yani.
Peki e, bu önümüzdeki seçimde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Kemal Kılıçdaroğlu'na vermeyi düşünüyorum.
Peki, teşekkür ederim, sağ olun.
Sağ olun.
Merhabalar, size bir soru sorabilir miyim?
Ne konuda?
E, mültecilerden rahatsız mısınız diye soracaktım.
Evet, rahatsızım.
Neden rahatsızsınız?
Çünkü Türkiye'de insanlar işsiz, gençler işsiz, geleceği göremiyorlar.
Evet.
Onun için onların e, ülkeden gitmesi gerekiyor.
Evet. Peki seçimde hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
C H P.
C H P'ye vermeyi düşünüyorsunuz. Peki, teşekkür ederiz, sağ olun.
İyi günler.
Ha. Merhaba, size bir soru sorsam. Mültecilerden rahatsız mısınız?
Rahatsızız.
Neden rahatsızsınız?
Ee, çok güzel kullanıyorlar. Biz kullanamıyoruz yani.
Neyi kullanıyorlar? Yardımları mı?
Ülkemizi, ülkemizi.
Ha, ülkemize.
Ha.
Peki seçimde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Bilmiyorum, gizli.
<laughs> Peki, kolay gelsin, sağ olun.